Dostum.
Ben seni kanka.
E, e, şunu da söyleyeyim. O ortam değil. B kasına yazmana gerek yok.
Sen bu bırakak bunu. Gel hastaneye bırakak bunu.
E, küfürünü de aldım ben kanka. Eyvallah.
Hastane, hastaneye atalım mı?
O ses ortam değil. O ses ortam değil. B kasına yazmana gerek yok dostum. Bak ben seni düşman zannettim. Tamam mı? Bak bizim düşmanlarımız çok. Anladın mı?
Müşüm nerede bırakıyor? Müşüm nerede?
Ha, bekliyorum. Bekle baronla gelsin o zaman görüşürüz.
Kız Emirhan. Emirhan yıkılmaz.
Dur oğlum ya. Azıl abi yazsana P M kasından.
Hastane yastığa yazan bir tersi yok kanka Emirhan bak.
Tamam hadi onu bunu geçin. Benim tamam bekle bir. Benim sana sıkmam hata. Sen beni niye takip ediyordun? Bir şey demedik sana. Ne kadar la alayım ben.
B C C mi? Bahçe mi? Bahçe mi?
Evet evet bakayım oğlum dur amına koyayım.
Ha tamam kaça?
Ben heyecanlanma. Harbi yeniyorum ya bakayım. Ekmek ekmeğe benziyor mu tadı? Ne kadar satıyorsun kanka?
Ha kanka kaça satıyor? Kaça satıyor?
Bir yerde sus ya.
Kaça?
Abi dur. Ya ben gittim beyler ya adama bak.
Kanka üç yüz kaya kaç kaç tane geliyor? üç yüz kaya kaç tane geliyor?
üç yüz K'ya otuz tane geliyor herhalde.
elli daha koysak? elli daha koysak?
Dostum biz takip ediyoruz. Bekle o zaman bekle.
Kanka üç yüz elli kaç kaç para? üç yüz elli kaç para?
Kanka şimdi biz baronun adamlarıyız. Bu adam bizi takip ediyor, mekana kadar giriyor. Ben buna sıktım.
Ee,
Yani şimdi diyor ki sen dört bin dakika zehir yiyeceğim. Dostum bak ben buna diyorum ki sen bizi takip ediyorsun, baronun mekanına kadar geliyorsun.
tam kanıtınız varsa bir şey olmaz, ben bir şey diyemem.
Ya kanatı geç zaten takip ettim evet.
Tam şikayet açarsa şikayette halledersiniz siz. Buradan bir şey yapamam ben.
Eyvallah.
Eve uçak mısın?
Kim D M attı sana? Kim D M attı? Kim D M attı? Gelsene bir, kim D M attı? D M kasımı D M kasımı.
Kim attı kanka?
Kardeşim bak dostum benim. Sen adamı orada V D M atıyordun, ben onu görmedim mi? Onu gördüm, ne yapıyorsun dedim. Üstüne geldim burada bize. Takip ettim, baronun mekanına kadar geldin. Tamam, barona, baronun mekanına gelme sebebin ne kanka, buraya girme sebebin ne? Yani kapıdan da söyleyebilirdin. Hadi bununla. Tamam. Bak bu arada sana bir şey itiraf edeceğim. Ben sana, sana sıkmayacaktım yani. Bak, yanlışlıkla sıktım, bunu da belirteyim. Ne?
Niye kaçıyor? Aa. Hayır. <laughs> Gitme. Bu. Tamam gelsin. Aa gel gel. Kapıyı açma. Açma kapıyı açma.
Tamam, baron geliyor dostum, bekleyebilir.
Adam kaçtı kanka.
Kim?
Geliyor şimdi.
Sen misin?
Geliyor şimdi kanka.
Bek.
Abi önce abi maskeni aç.
Oğlum silah, silah indir indirin.
Yeni, yeni silahlarını bana yolu hemen soruyorum.
Bekle bende bir şey var mı? Bakayım.
Kanka vallahi yok ki bizde.
Sigara bekler mi?
Böyle şeker var mı sende?
Sigara bekler mi?
Var mı sende?
Al.
Ya oğlum değil oğlum, adam düşecek.
Ben hiç bok yok ki. Sigara bekler mi? Tamam biliyorum sigara sıkmasın.
Yere düşecek, bayılacak. Ne geldi?
Bu kim ki? Bu kim bu? Ha, bu kim?
Hadi abi.
Bu kim bu kim?
Abi oğlum kim olacak?
Hayır hayır oğlum bu kim?
Hoş geldin patron.
Kanka evlere başladı şimdi hanım.
Bunu sen mi indirdin?
Evet.
Salak.
Aa, demir destur mü?
Değil mi? O kim lan?
Evet.
Bu kız, bu bir şeylerden kızmaz zaten. Ama en sıraya geçti.
Aa, tam da.
Niye sıktılar?
Kanka olay çözümü. İçerek pardon. Yanlış oldu.
Evet.
Ee, gerek yok şu an. Şu
Aktif kanka, aktif, tamam git.
Aa bir saniye, sen benim adımı nereden biliyorsun kanka? Sen benim adımı nereden biliyorsun? Bir saniye bir saniye sen, Demir. Ay Demir diyorum. Azad abi bu benim ismimi nereden biliyor?
Dur bakayım bekle. Şimdi Demir.
Dostum mekan takip ediyorsun.
Bir dakika bir dakika dur bekle.
Mekana kadar geliyorsun. Üstüne bak üstüne.
Sen Emirhan dur. Sen mekana kadar gelirsen benim adamım da sana sıkar. Demir bu normal. Yani bu her zaman olan şey. Ki bu aralar zaten belki bilmi biliyorsundur, belki bilmiyorsundur. Ee, yani bu aralar şu mekana çok basmaya çalışan kişi var. Ya kötü amacından demiyorum sana.
Dün zaten
Hani kötü biz seni çünkü bilmiyoruz. Anladın mı? Kötü de olabilirsin, iyi de olabilirsin. Biz nereden bilelim senin amacının farklı olduğunu.
belki de sallıyorum düşmansın. Bunu bilemeyiz değil mi?
Bir de ismini gizli yapmış yani.
Yani maskeli maskeli takılıyorsun zaten.
Ya kanka Azad, Azad abimin anlattığı şu: hem maskeli takılıyorsun hem de takip edip mekana kadar gidiyorsun
Ne,
Ay pardon pardon.
ki belki düşman olabilirsin, belki iyi niyetin, belki de kötü niyetin olabilir.
Hastaneye götüreyim ben bunu.
O Rosmeş bu, bu bizi mi lan?
dostum sen mekana kadar gelirsen benim adamım da sana sıkar. Bu gayet normal. Benim verdiğim bir emirdir. Bu kadar. Tanımadığınız adamlar mekanın kapısına kadar gelirse almayın. Girmeye ısrarlıysa sıkın kafasına getirin.
Bak eğer şöyle
Bu kadar emirdir yani. Anladın mı?
sen ee, korna çalıp dur bir diyorsan ba bağırarak, ben de derim ki buyur dostum, değil mi?
Sen devlete çıkabilirsin, problem yok. Benim emirim yani.
Tamam işte buyur falan diyebilirdin.
Ya dostum tamam da adam zaten B T C almak istese tamam mı? Gelir B T C satan sen misin diye konuşur. B T C satacağım diye benim mekanıma giremez. Tamam deme o zaman.
Hocam ben bunu hastaneye götüreyim o zaman.
Mekanın mı?
Bana B T C satsa dostum.
Yani diyebileceğim bir şey yok. O zaman yani normal devam edeceğiz hayat. Saygısızlık yapma zaten. Ben baron olmasam da burada saygısızlık istemem. Nasıl yani donatırdım derken? Tehdit mi etmeye çalışıyorsun beni?
Azad abi benzo salınırmış.
Ortalığı basmışlar bu arada.
Öncelikle ben sana boş yere sıkmıyorum. Bunun bir sebebi var biliyorsun değil mi? Bak hem takip ediyorsun gişeden beri. Gişeden dönüyoruz, mekana gidiyoruz ve sen maskeli takılıyorsun. Hayır kanka bak.
Demircim senin silah çekip küfür etmen mevzu değil. Ben bu adamların hepsine verdiğim ne biliyor musun? Mekanın önüne kadar gelen bir tanımadığın insan. Bu kadar.
Yani kanka bak o emir de nereden geliyor biliyor musun? Hemen anlatayım olaydan. Biz dün kendi aramızda toplantı yapıyorduk, konuşuyorduk. Bir yandan kapıya
Yani bu mekan kanka artık var ya, herkes basmaya başladı yakında.
attırmıyor. Mekana kadar gelirse. A- ayrıca O S S ortam değil dostum bunda bir.
Demir sen nasıl anlamak istiyorsan öyle anla. Benlik problem değil. Burada benim verdiğim adamlarıma verdiğim emiri adamlar yerine getirmiş.
Kaldı ama senin için de kusura bakma, yanlış anlamışım.
Atla. Hastaneye bırakayım atla.
Ha, sa, sa, sa B T C.
Atla hastaneye bırakayım atla.
Bak, sa, sa, B, B T C, sa, B T C.
Açtım. At. Diğer atla diğer. Diğer atla diğer. Biz hastaneye bırakıp geliyoruz.
Sat, sat. Abi. Müslüm gel, gel, geleyim mi?
Sen gel gel atla.
İyi tamam geleyim.
Silahın var mı?
Bir siyah yok tabi.
Ha tamam olmasın zaten.
<laughs>
Reis sen de tekrar kusura bakma.
Babası oluyormuş.
Esnemeni sevdim. Sağ ol.
Demir abi bir şey söyleyeceğim de. E, niye ağlıyorsun?
Bak kapıya kadar bıraktım seni. Hadi Allah'a emanet.
Baya...